Herkese merhaba. Aklınızda müthiş bir fikir var diyelim ama o fikri sadece bir düşünce olmaktan çıkarıp böyle elinizle tutabileceğiniz bir şeye dönüştürmek. İşte bugün tam da bunu yapmanızı sağlayacak o küçük ama devasa güce sahip aracı konuşacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Hepimizin başına gelmiştir, değil mi? Aklınıza böyle parlak bir fikir gelir, bir proje, bir icat ama sonra durup düşünürsünüz, iyi de ben bunu nasıl yapacağım? Nereden başlanır, hangi aletler kullanılır? İşte o an, o yaratıcılığın önündeki en büyük duvar gibi durur. Bakın, belki proje ödevini yetiştirmeye çalışan bir öğrencisiniz veya öğrencilerine yeni ufuklar açmak isteyen bir öğretmen. Belki de dünyayı değiştirecek o ürünün ilk prototipini yapan bir girişimcisiniz. Ya da sadece evde bir şeyler üretmeyi, kurcalamayı seven birisiniz. Kim olursanız olun, eğer bir fikri gerçeğe dönüştürmek istiyorsanız tam olarak doğru yerdesiniz. Peki, o bahsettiğimiz duvarı nasıl yıkacağız? İşte o duvarı yıkacak aracın adı Arduino. Sizin hayallerinizle gerçek dünya arasında köprü kuran o inanılmaz alet. Şimdi tanım kulağa biraz teknik gelebilir. Açık kaynak kodlu mikro denetleyici platformu. Gelin bunu basitleştirelim. Arduino'yu akıllı minicik bir beyin gibi düşünün. Bu beyin sensörler sayesinde çevresinde ne olup bittiğini hissedebiliyor ve aldığı bu bilgilere göre de ışıkları, motorları, yani ne isterseniz onu kontrol edebiliyor. Tabii Arduino deyince tek bir karttan bahsetmiyoruz, bir sürü farklı modeli var ama bu dünyaya ilk adımı atıyorsanız herkesin kullandığı, adeta bir başlangıç klasiği olan bir model var. Arduino Uno. E peki neden herkes Uno ile başlıyor? Sebebi çok basit. Birincisi, fiyatı gerçekten çok uygun. İkincisi, internette takıldığınız her konuda yardım alabileceğiniz binlerce, on binlerce örnek proje ve kod var. Ve en önemlisi, bu işin temelini öğrenmek için bundan daha iyi bir başlangıç noktası yok. Tamam o zaman, gelin şu meşhur Uno'yu bir masaya yatıralım. Üzerindeki o bir sürü delik, yazı, giriş çıkış ne anlama geliyor? Hızlıca bir bakalım. Bakın, kartın üzerinde sıfırdan on üçe kadar giden on dört tane pin var ya, işte bunlar dijital pinler. Bunlar kartın elleri gibi. Çok net komutlar verirsiniz. Bir ışığı yak ya da söndür. Yani ya açık ya da kapalı. Arası yok. Diğer tarafta da A sıfırdan A beşe kadar işaretlenmiş altı tane analog pin var. Bunlar da kartın duyu organları. Yani etrafı dinlemesini, hissetmesini sağlayan yerler. Mesela havanın ne kadar aydınlık olduğunu veya odanın sıcaklığını bu pinlerle ölçeriz. İşte bu ayrım Arduino'da yapacağınız her şeyin temelini oluşturuyor. O yüzden çok önemli. Dijital pinler bildiğimiz elektrik düğmesi gibidir. Tık açtın, tık kapattın. İki seçenek var. Ama analog pinler, hani şu ışığın parlaklığını ayarladığımız döner düğmeler var ya, onlar gibi. Sadece açık ya da kapalı değil, az aydınlık, orta aydınlık, çok aydınlık gibi bütün ara değerleri anlayabilir. Bu sayede projeleriniz çok daha akıllı hale gelir.
Durun bir dakika. Az önce dijital pinler sadece açık ya da kapalı olur dememiş miydik? Demiştik. Ama bazılarının gizli bir süper gücü var. Adı da P W M. Bu P W M özelliği sayesinde aslında dijital olan bir pini kandırıp ona analogmuş gibi davrandırabiliyoruz. Kartın üstündeki o küçük dalga tilde işaretli pinleri görüyor musunuz? İşte onlara sıfırdan iki yüz elli beşe kadar bir değer vererek bir ledin parlaklığını yavaşça artırabilir veya bir motorun hızını hassas bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Bayağı havalı bir numara.
Tamam, donanımı biraz anladık. Peki bunu öğrenmek nasıl bir şey? Genelde sanılanın aksine bu iş basamakları tek tek çıktığınız bir merdiven gibi değil. Daha çok parçaları etrafa dağılmış dev bir yapbozu tamamlamak gibi.
Bakın bu söz her şeyi özetliyor aslında. Mesela bugün bir led yakmayı öğrendiniz. Bu yapbozun bir parçası. Yarın da bir sensörden nasıl veri okunur onu öğrendiniz. Bu da bambaşka bir parça. Başta bu ikisi arasında hiçbir alaka yokmuş gibi gelir. Bu çok doğal bir his. Sakın moralinizi bozmayın.
Ama sonra bir an gelir, o aha dediğiniz an. Bir dakika ya, ben bu sensörden gelen bilgiyle o led'i kontrol edebilirim. İşte o an, o iki alakasız parça tık diye yerine oturur ve bir bakmışsınız hava kararınca kendi kendine yanan bir gece lambası yapmışsınız. O an hissettiğiniz o başarı duygusu, o motivasyon, işte o andan sonra her şey hızlanıyor ve daha da keyifli hale geliyor.
İşte Arduino dünyasına giriş yapmak böyle bir şey. Artık kartın ne olduğunu, pinlerin ne işe yaradığını ve en önemlisi öğrenme sürecinin bir yapboz gibi olduğunu biliyorsunuz. E o zaman soru şu, sizin birleştireceğiniz ilk yapboz parçaları hangileri olacak? Aklınızdaki o projeyi hayata geçirmek için hangi iki fikri bir araya getireceksiniz? Umarım bu kısa başlangıç, içinizdeki o üretme ve icat etme ateşini biraz da olsa körüklemiştir. Unutmayın, en büyük yolculuklar bile tek bir adımla başlar. Bu ve bunun gibi daha pek çok keşif için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.